Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Bana silah lazım, silah.
Saçına ak düşmüş. Yakıştı mı? Adnan Şenses gibi adamsın orada.
Babanın amına koy.
Nasıl?
Takır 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 takır.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Bana Eşref abi kıyma.
Orospu çocuk.
Fare Murtaza. Bartoli.
Ağzına balga batarım ha.
Eşek geldin, eşek gideceksin, beni ne zaman seveceksin?
Ey ahali, zombi mahali, birbirimizi
Bu nedir lan?
Yürüyün lan amına koyduklarım sizi.
Başaramadık abi.
Lan tavşan bana bak, kaleyi bana teslim et oğlum, yoksa seni elek gibi deleceğim ha. Amına kodum. Göt veren ibne.
Ben soyunu kurutmak için yaşadım.
Bana ne amına koyayım?
Ne demek bana amına koyayım? 100 yıl.
Silahı var lan.
Kara köpek seni.
Şemistan! Del lan şu kapıyı amına koyduğumun içe.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Kara köpek seni.
Kör gözünü sikeyim ben.
Ne diyorsun? Kara köpek seni. Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Ben öyle kolay kolay ölmem.
Benim canım yanmaz kardeş.
Kara köpek seni.